Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi Sena, Semra ve Esra'nın bugünkü yaşları toplamı 65'tir.
Merhaba hocam.
Bu arkadaşlar öncelikle kaç kişiler arkadaşlar? 3 kişiler. Kaç yıl sonra yaşları toplamı 80 olur diyor. Siz diyeceksiniz ki x yıl sonra. Arkadaşlar x yıl sonra 3 kişi kaç yaş büyür? 3x yaş büyür. Tamam mı? Bunu çarpmanız gerekiyor. 65'e 3x eklediğinizde toplamın 80 olmasını istiyorum. 65'i diğer tarafa eksi 65 olarak atıyorum. 80'den 65 çıktı 15. Her tarafı 3'e bölüyorum. X'i ne buluyorum arkadaşlar? 5 buluyorum. Yani kaç yıl sonraymış? 5 yıl sonra. Şöyle değerlendirelim, sağlama yapalım. 5 yıl sonra Sena 5 yaş büyüyecek. Semra 5 yaş büyüyecek. Esra da 5 yaş büyüyecek. 65'in üzerine 3 tane 5 ekleyeceksiniz. 65 5 daha 70.
80.
5 daha 75, 5 daha 80. Bakın sağlamamızı yapmış olduk. Devam ediyorum. 4 kardeşin yaşları toplamı 58. 4 kardeşler, 4 kişiler x yıl sonra deseniz arkadaşlar. Her biri kaç yaş büyüyecek? X yaş büyüyecek. 4 kişi oldukları için 4x büyüyeceksiniz. Ve bu neye eşit olacak arkadaşlar? 70'e. 58'i diğer tarafa atın. Eksi 58 olarak. Her tarafı 4'e bölün. X'i ne buluruz gençler? 3 buluruz. Kaç yıl sonraymış? 3 yıl sonra yaşları toplamı 70 olacakmış. İlerliyorum. 48 yaşındaki bir annenin yaşları toplamı 36 olan 3 çocuğu vardır. Bakın. Anne 48, 3 tane çocuğun yaşları toplamı da 36. Bu bilgileri vermiş bize. Kaç yıl sonra çocukların yaşları toplamı annenin yaşına eşit olur? Diyeceksiniz ki hocam bu x yıl sonra olsun. X yıl sonra annenin yaşı ne olacaktır? 48 artı x olacaktır. 3 çocuğun yaşları toplamı ne olacaktır? Söylemek isteyen var mı x yıl sonra?
36 artı x.
36
Nasıl
artı 3x. Bakın bunu oturtamadık bir türlü. Arkadaşlar 3 çocuk varsa 3x. 2 çocuk varsa 2x. Tamam mı?
Ha, pardon. <laughs>
Bunların birbirine eşit olmasını istiyorum, bu kadar. 36'yı bu tarafa atıyorum eksi 36 olarak. X'i bu tarafa atıyorum eksi x olarak. 48'den 36 çıktı 12, 3x'ten x çıktı 2x. Her tarafı 2'ye bölüyorum. X'i ne buluyorum arkadaşlar? 6 buluyorum. Demek ki 6 yıl sonra istenen koşul sağlanacakmış. Diyor ve devam ediyorum.
Bir babanın bugünkü yaşı üçer yıl ara ile doğmuş 3 çocuğunun bugünkü yaşları toplamının 2 katından 5 eksiktir. Arkadaşlar baba, birinci çocuk, ikinci çocuk ve üçüncü çocuk. Çocuklarla ilgili verdiği bilgi şu. Çocuklar üçer yıl ara ile doğmuş. Yani çocukların arasında 3 yaş var. O zaman birinci çocuğa x dersem, ikincisi x artı 3 olur, üçüncüsü de x artı 6 olur arkadaşlar. Diyor ki babanın yaşı bu toplamın 2 katından 5 eksiktir. Şimdi ben bunları toplarsam eğer, bunların toplamı ne olur? 3x artı 9. Bunun 2 katını alıyorsun ve 5 eksiltiyorsun. Bu da sana babanın yaşını veriyor. Hesaplayalım. 2 kere 3x, 6x. 2 kere 9, 18, eksi 5. Yani 6x, 18'den 5 çıktı 13. Babanın yaşı 6x artı 13'müş arkadaşlar. Şimdi büyük çocuk doğduğunda baba 32 yaşında ise en küçük çocuğun yaşı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar buraya baktığınızda hangisi büyük çocuk sizce? Çocuk 1 mi, çocuk 2 mi, çocuk 3 mü?
Hocam bence çocuk 3.
Hı.
Çocuk 3 hocam.
Çocuk 3 çünkü en büyük yaş ona ait. Arkadaşlar çocuk 3 şu anda kaç yaşında? X artı 6 yaşında.
6, 6.
Demek ki bu arkadaş x artı 6 yıl önce doğmuş. O zaman babanın x artı 6 yıl önceki yaşı 32'ymiş. Babanın şu andaki yaşı 6x artı 13. X artı 6'yı çıkarırsanız neye eşit olacak? 32'ye eşit olacak. Peki düzenleyelim. Parantezin önündeki eksi işaretlerini tamamen değiştirecek. 6x'ten x çıktı 5x. 13'ten 6 çıktı 7. Eşittir 32 oldu. 7'yi diğer tarafa eksi 7 olarak atıyorsunuz. Ve her tarafı 5'e bölüyorsunuz. X'i ne buluyoruz arkadaşlar? 5. Zaten bize bunu soruyor. En küçük çocuk bugün kaç yaşında? Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok hocam.
Peki. Sildim. Bir annenin bugünkü yaşı 8'er yıl arayla doğmuş iki çocuğunun bugünkü yaşları toplamının iki katıdır. Bakın anne ve iki çocuğu var. Çocuklar 8'er yıl arayla doğmuş. Çocuklardan birinin yaşı x ise diğerinin yaşı x artı 8'dir. Annenin yaşı bunların toplamının iki katıymış. Bunların toplamı ne arkadaşlar? X ile x'in toplamı 2x, 2x artı 8. İki katını alacak olursak arkadaşlar 2x'in iki katı 4x, 8'in iki katı 16. 4x artı 16. Peki, şimdi annenin yaşı bu. Büyük çocuk doğduğunda anne 20 yaşındaymış. Arkadaşlar anne şu anda 4x artı 16 yaşında. Büyük çocuk da şu. Bu doğduğunda demek bunun yaşını annenin yaşından çıkar demek. Neye eşitmiş annenin yaşı o zaman? 20'ye eşitmiş. Peki.
Parantezin önündeki eksi parantezi tamamen değiştirir. X ne olur? Eksi x olur. Artı 8 ne olur? Eksi 8 olur. 4x'ten x çıktı 3x. 16'dan 8 çıktı 8 eşittir 20. 8'i diğer tarafa eksi 8 olarak atıyorsunuz. 20'den 8 çıktı 12. Her tarafı 3'e bölüyorsunuz. X'i ne buluyorsunuz gençler? 4. Küçük çocuğun bugünkü yaşını soruyor zaten bize. O da kaçmış? 4'müş. Evet. Buraya geçelim. Bir annenin bugünkü yaşı. Üçer yıl ara ile doğmuş 3 çocuğunun yaşları toplamının 2 katından 2 fazladır. 3 tane çocuk var ve bunlar üçer yıl ara ile doğmuş. O zaman birine x dersem diğeri x artı 3 olur, diğeri x artı 6 olur. Bunların yaşlarını toplayacak olursam x, x, x daha 3x, 3 ile 6'nın toplamı 9. Diyor ki bu toplamın 2 katından 2 fazladır. Bu toplamı 2 ile çarp ve 2 ekle diyor. 2 ile çarpalım. 2 kere 3x 6x, 2 kere 9 18 artı 2. Bu da ne olacak? 6x artı 20 olacak. Peki arkadaşlar annenin yaşı 6x artı 20'ymiş. Pardon 24 niye yazdım? 6x artı 20. Diyor ki bakın hep aynı şeyleri çözüyorum aslında. Büyük çocuk doğduğunda anne 24 yaşındaydı diyor. Büyük çocuk doğduğunda demek anneden büyük çocuğu çıkar demek. Yani 6x artı 20'den x artı 6'yı çıkardığında sonucu ne bulacakmışsın? 24 bulacakmışsın. Denklem bunu gerektiriyor arkadaşlar. Peki düzenleyelim. Şu eksi parantezi tamamen etkiler. Eksi x eksi 6 olur eşittir 24. 6x'ten x çıktı 5x. 20'den 6 çıktı 14. Eşittir 24 oldu. 14'ü diğer tarafa eksi 14 olarak atarsanız 24'ten 14 çıkar 10. Her tarafı 5'e bölerseniz x'i de ne bulursunuz arkadaşlar? 2 bulursunuz. Peki en küçük çocuğun bugünkü yaşını soruyor. Onu bulduk zaten 2. Sıkıntı var mı? Ses yok. Güzel.
Yok hocam.
Peki. Bir annenin yaşı üçer yıl ara ile doğmuş 3 çocuğunun yaşları toplamına eşittir. Çocuklardan birincisi, ikincisi ve üçüncüsü 3 çocuk var ve üçer yıl ara ile doğmuşlar. O zaman ilkine x derseniz diğeri x artı 3, diğeri x artı 6 olacaktır. Anne bunların toplamına eşit ise bunları toplayalım. X, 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 3x, 3 ile 6'nın toplamı 9.
Şurası 3x artı 9. Anne bugün 42 yaşındadır diyor. Yani 3x artı 9 eşittir 42'ymiş. 9'u diğer tarafa atıyorum. Eksi 9 olarak geçiyor. 42'den 9 çıkarsa 33 kalıyor. Her tarafı 3'e bölüyoruz. X'i ne buluyoruz arkadaşlar? 11 buluyoruz. Peki. En küçük çocuk kaç yaşındaymış? 11 yaşındaymış. Anne kaç yaşındaymış? 42. Diyor ki soru bize en küçük çocuk doğduğunda anne kaç yaşındaydı? Bu böyle bir soru sorduğunda o en küçük çocuğu anneden çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Kaç yaşındaymış annemiz? 31 yaşındaymış. Denkleminiz buydu. Diyor ve ilerliyorum. Artık gerek yok hep aynı türde soruları çözmeye. Bir bakayım bir saniye. Tamam, yani yaş problemleri bitirelim bugün artık. O yüzden baktım. Bir babanın bugünkü yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının 3 katıdır. Bakın baba ve çocukların yaşları toplamı. Çocukların yaşları toplamına x dersem ve baba bunların 3 katı ise baba ne olacak? 3x olacak. Peki çocukların yaşları toplamı babanın bugünkü yaşı kadar olduğunda, yani babanın bugünkü yaşı ne? 3x. Çocukların yaşları toplamı 3x olduğunda. Arkadaşlar çocukların yaşları toplamı 3x olduğunda x'e ne eklersek 3x olur? X'e kaç x eklersek 3x olur? 2x eklersek. Peki burada iki tane çocuk var. Yani her bir çocuğa ne ekleyeceğimizi nasıl buluruz? 2'ye bölerek buluruz. Yani her bir çocuğa x ekleriz. Buna x ekleriz, buna da x ekleriz. Topladığınızda 3x olur. O zaman babaya da x eklemeniz gerekiyor. Babanın da yaşı ne olacak gençler? 4x olacak. Çocukların yaşı babanın bugünkü yaşı kadar olduğunda babanın yaşı yani 4x, çocukların yaşları toplamından yani 3x'ten 14 fazla olacakmış. O zaman x'i ne bulduk biz? 14. Babanın bugünkü yaşını soruyor. Babanın bugünkü yaşına 3x demiştik. 3 çarpı 14'ten babamız bugün 42 yaşında olacak arkadaşlar. Diyor ve devam ediyorum. Buraya bakalım. Ayşe, Lale'nin yaşındayken Kaan 5 yaşındaydı. Lale Kaan'ın yaşındayken Ayşe 21 yaşındaydı. Ayşe, Lale, Kaan. Şimdi önce şuna bakalım.
Ayşe ya da işte bunların yaşına X, Y ve Z diyelim. Ayşe Lale'nin yaşındayken, yani Lale şu anda Y yaşında. Ayşe Y yaşındayken Kaan 5 yaşındaymış. Lale Kaan'ın yaşındayken, yani Lale Z yaşındayken <coughs> Ayşe 21 yaşındaymış. Kaan bugün kaç yaşındadır diye soruyor arkadaşlar bize. Şimdi biz burada bir bilgiyi size aktarmam gerekiyor. Kişiler arası yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Tamam mı? Atıyorum. Sizinle aramızda 20 yaş var diyelim ki. 100 yıl sonra da aramızdaki yaş farkı 20 olacak. Bundan 5 yıl önce de aramızdaki yaş farkı 20 idi. Atıyorum abinizle aranızda 2 yaş var. Siz 18 yaşına geldiğinizde o 20 yaşında olacak. Siz 30 olduğunuzda o 32 olacak. Yaş farkı asla değişmeyecek. Öyle değil mi arkadaşlar? Burada da mantığınız aynı. Kaan bugün kaç yaşındadır diye soruyor. Yani bize Z'yi soruyor aslında. Şimdi biz burada bakalım. Mesela ben en üstteki denkleme baktığımda Ayşe ile Kaan arasındaki yaş farkı sabittir. Yani Ayşe X yaşında, Kaan Z yaşında. X'ten Z'yi çıkarırsam, Ayşe Y yaşında, Kaan 5 yaşında. Y'den de 5'i çıkarırsam bunlar birbirine eşit. Aynı mantıkla Ayşe ile Lale arasındaki fark da aynı. X'ten Y'yi çıkarırsam, 21'den de Z'yi çıkarırsam bunlar birbirine eşit oluyor. Arkadaşlar şimdi bana Kaan'ın yaşını soruyor. Yani Z'yi soruyor. O zaman ona göre bir denklem çözmeniz gerekiyor. Şimdi bakın. Şu yukarıdaki denkleme bakıyorsunuz. Y'yi bu tarafa, Z'yi de bu tarafa atıyorum. Y o tarafa eksi Y olarak geçer. Eksi Z diğer tarafa artı Z olarak geçer. Şuradaki alttaki denklem de zaten x eksi y'dir. 21 eksi z. İkisi de x eksi y olduğu için birbirine eşittir. Yani şu iki arkadaş birbirine eşit olacak. Z eksi 5 ile 21 eksi z aynı olacak. Arkadaşlar eksi z'yi diğer tarafa atıyoruz. Artı z artı 5. 2z eşittir 26. Her tarafı 2'ye bölersek z'yi ne buluruz? 13. Karışık bir denklem çözümü gibi düşünebilirsiniz bu soruları. Bakalım kitap nasıl çözmüş? O daha farklı bir yöntemi varsa onu da inceleyebiliriz. O da bizim gibi çözmüş. Yani kişiler arası fark daima sabittir mantığını unutmuyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben şu diğer örnekteki sorulara da geçeyim. Ha, karma mı? <coughs> Bir saniye. Burayı çözdük değil mi biz? Evet. Şurayı çözdük mü?
Ha yok, burayı çözmedik. Evet, burayı da çözmek istiyorum çünkü. Yıldız bugün 30 yaşındadır. Yıldız kardeşi. Diyor ki arkadaşlar Yıldız bugün 30 yaşında. Okey, şuraya yazalım. Bugün. Yıldız kardeşinin bugünkü yaşındayken kardeşi bugünkü yaşının 3'te 1 yaşındaymış. Şimdi arkadaşlar kardeşinin yaşının 3'te 1'ini alacaksak eğer kardeşinin yaşına 3x diyelim. Tamam mı? Yıldız kardeşinin bugünkü yaşındayken yani Yıldız 3x yaşındayken kardeşi de bugünkü yaşının 3'te 1'i kadarmış. Yani 3x'in 3'te 1'i nedir? X. İşte denkleminiz bu. Tamam mı gençler? Bu denklemden yola çıkarak soruyu çözebilirsiniz. Kişiler arası yaş farkı asla değişmez dedim size. Yani 30'dan 3x'i çıkardığınızda 3x'ten x'i çıkardığınızda bunlar birbirine eşittir. Düzenleyelim. 30 burada kalsın. 3x'ten x çıktı 2x. Eksi 3x'i bu tarafa atıyorum artı 3x. 2x, 3x daha 5x. Her tarafı 5'e bölüyorum. X'i ne buluyorum arkadaşlar? 6. Yıldız'ın kardeşinin bugünkü yaşını soruyor bize. Yıldız'ın kardeşinin bugünkü yaşına 3x demiştik. 6 kere 3, 18. Bu da çok klasik bir soru tipidir. Ama soruya bence şeyden başlamanız önemlidir. Yani x, y, z vermek yerine net olan yerlerden başlamanızı öneririm. Diyor ve ilerliyorum. Bir saniye. Bir annenin bugünkü yaşı, iki oğlunun yaşları farkını bakın. Oğul 1 eksi oğul 2. Yaşları farkına x dersem annenin yaşı bunun 8 katı ise annenin yaşı 8x'tir. 10 yıl sonra annenin yaşı ne olur arkadaşlar? Annenin yaşı şu an 8x'ti. 10 yıl sonra 8x artı 10 olur. Peki çocukların yaşları farkı ne olur 10 yıl sonra? Yine aynı kalmaz mı arkadaşlar? Kişiler arası yaş farkı asla değişmiyor demiştim. Yaşları farkı gene x olur. Diyor ki çocuk bu 10 yıl sonra diyor, yani burada annenin yaşı çocuklarının yaşları farkının 3 katının 25 fazlasına eşittir diyor. Yani 8x artı 10 eşittir 3x artı 25. 3x'i bu tarafa atıyorum. Eksi 3x olarak geçiyor. 10'u bu tarafa atıyorum. Eksi 10 olarak geçiyor. 8x'ten 3x çıktı 5x. 25'ten 10 çıktı 15. Her tarafı 5'e bölerseniz x'i ne bulursunuz arkadaşlar? 3 bulursunuz. Annenin bugünkü yaşı 8x'ti. 8 kere 3'ten annemizin yaşını ne bulduk? 24 bulduk. Çocuklarının yaşları farkı da 3'müş gençler. Diyor ve ilerliyorum.
Mesela buraya bakalım. Bir babanın yaşı iki oğlunun yaşları farkının 5 katıdır. Yaşları farkına x dersek babamızın yaşı 5x olur. 8 yıl sonra babamızın yaşı 5x artı 8 olur. Çocukların yaşları farkı değişmez. X olur. Arkadaşlar, babanın yaşı çocukların yaş farkının 6 katına eşitmiş. O zaman x buradan ne gelir? 8 gelir. Babanın bugünkü yaşını soruyor soru bize. 8 kere 5 40'tır. Bu kadar. Yani denklemi doğru kurarsanız eğer yaş problemleri problemler arasında en basitidir gençler. Onu söyleyebilirim size. İki kardeşin bugünkü yaşları toplamı yaşları farkının 2 katından 2 fazladır. Arkadaşlar yaşları toplamı ve yaşları farkından bahsediyor. Yaşları farkına x dersek yaşları toplamı bunun 2 katından 2 fazlaymış. Yani 2x artı 2 yazdık. Küçük kardeş büyük kardeşin yaşına geldiğinde, yani şöyle düşünün. Atıyorum siz 14 yaşındasınız, kardeşiniz de 10 yaşında. Aranızda 4 yaş fark var. Kardeşinizin sizin yaşınıza gelebilmesi için kaç sene geçmesi gerekiyor? Aranızdaki yaş farkı kadar. Yani şu anda 10 yaşındaydı. 14 yaşına gelebilmesi için 4 sene geçmesi gerekiyor. O zaman mantık bu. Küçük kardeş büyük kardeşin yaşına geldiğinde demek x yıl sonra demek bu soru için. Şurayı şöyle yazayım. X yıl sonra. Çünkü mesela atıyorum ben şu anda 20 yaşındayım diyelim ki hissettiğim yaş. Birisi de 25 yaşında. Benim 25 yaşına gelmem için 5 yıl geçmesi gerekiyor. Ama o arkadaşla aramızda da 5 yaş var. Yani aramızda kaç yaş varsa o kadar yılın geçmesi gerekiyor. Onun yaşına gelebilmem için. O halde x yıl sonra dedim. X yıl sonra yaşlar toplamı ne olur arkadaşlar? 2x artı 2'nin üzerine bu da x yıl büyüyecek, bu da x yıl büyüyecek. Yani 2 tane x ekleyeceğiz. Yaşlar toplamı bu oluyor. Bu da neye eşitmiş? 34'e. 2x 2x daha 4x. 2'yi diğer tarafa eksi 2 olarak atıyorum. Her tarafı 4'e bölüyorum. X'i ne buluyorum? 8. Kişiler arası yaş farkı kaçmış arkadaşlar? 8'miş. Güzel düşündürücü bir soru olduğunu düşünüyorum. Özlem ve kardeşi. Özlem kardeşinin bugünkü yaşındayken kardeşi bugünkü yaşının 1/6'sı. Şimdi Özlem bugün kaç yaşında? 22. Kardeşinin yaşının 1/6'sı lazımsa bana ben kardeşinin yaşını 6x diyorum. Özlem kardeşinin bugünkü yaşındayken yani Özlem 6x yaşındayken kardeşi bugünkü yaşının 1/6'sı kadarmış. 6x'in 1/6'sı nedir? X. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi burada kişiler arası yaş farkının aynı olduğunu değerlendireceğiz. Yani 22 eksi 6x eşittir 6x eksi x.
22 burada kalsın. 6x bu tarafa artı 6x olarak geçti. 6x'ten de x çıktı 5x. Yani 11x eşittir 22. Her tarafı 11'e bölersek x'i ne buluruz arkadaşlar? 2. Peki. X 2. Özlem'in kardeşinin bugünkü yaşını soruyor. Bugünkü yaşını 6x demiştik. 6 çarpı 2'den Özlem'in kardeşi bugün kaç yaşındaymış? 12 yaşındaymış. Bakayım başka bir soru tipim kaldı mı size anlatmadığım diye.
Hocam yarın Regaib Kandili, kandilimiz mübarek olsun.
Teşekkür ediyorum tatlım. Hepimizin kandili mübarek olsun diyelim o zaman. Evet, şimdi şu karma sorulardan da bir iki tane çözeyim, sonra dersimi bitireceğim. Bir anne ile babanın bugünkü yaşları sırasıyla iki basamaklı AB ve BA sayılarıdır. Anne, baba. Annenin yaşı AB, babanın yaşı BA. Anne babanın yaşına geldiğinde, yani anne BA olduğunda baba 60 olacakmış. Bu kadar. Bakın dörtlüyü doldurduk. Bundan sonrası çok basit. Denklem kuracaksınız. Baba ile anne arasındaki yaş farkı her zaman sabittir. Yani BA'dan AB'yi çıkaracaksınız. 60'tan BA'yı çıkaracaksınız. Bu kadar. Denkleminiz bu. Peki bu BA, AB dediğimiz sayılar iki basamaklı sayılar olduğu için arkadaşlar bunları çözümleyeceksiniz. BA demek 10B artı A demek. AB demek 10A artı B demek. BA da 10B artı A demek. Bunların hepsini bir tarafa topluyorum. Burası ne olacak? 10B artı A. Parantezin önündeki eksi parantezi tamamen etkiliyor. Eksi 10A eksi B olacak. Eksi 10B karşı tarafa artı 10B olarak geçecek. Eksi A karşı tarafa artı A olarak geçecek. Bu da 60'a eşit. Şimdi düzenleyelim. 10B, 10B daha 20B, 1B çıktı. 19B. A, A daha 2A, 10A çıktı. Eksi 8A. Eşittir 60. Arkadaşlar şurada devam ediyorum. Burası artık hani biraz daha kompleks oluyor. Eksi 8A'yı karşı tarafa atıyorum, artı 8A. Şimdi arkadaşlar B'ye değerler verelim. 60'tan büyük çıkmasını istiyorum. Atıyorum 4 versek. 4 kere 9 36, 76 olur. 19 çarpı 4 eşittir 76 oldu. Buranın 76 olması için 60 ile 16'yı toplamam gerekiyor. 8A'nın da 16 olması için A ne olmalıdır? 2. Yani A eşittir 2, B eşittir 4. Toplamlarını soruyor bize. Toplamları nedir arkadaşlar? 6'dır. Evet. Şimdi bir kaydımı durdurup yoklamamı alayım.